Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir rakamı yeni müfredata göre nasıl yazılır bunu öğrenelim. Şimdi burada üç tane çizgimiz var. Üstteki çizgi, alttaki çizgiler arasına yazacağız bir rakamımızı. Buradan başlıyoruz. Üstteki çizgiye değdirdik kalemimizi. Buradan aşağıya düz bir çizgi. bir. Haydi tekrar yapalım. Buradan başlıyoruz. Üste değdik. Aşağıya düz bir çizgi. bir. Kalemimizi kaldırmadan tek hamlede çiziyoruz. Haydi bir tane daha çizelim. Buradan başladık. Yukarıya değdik. Aşağıya düz bir çizgi. bir. Haydi parmakları havaya birlikte yapalım. Buradan başladık. Yukarıya değdik. Aşağıya düz bir çizgi. Taşırmamaya dikkat ediyoruz. bir. Bu iki çizginin tam arasına yazıyoruz. Haydi bir tane daha çizelim. Buradan başladık. Düz bir çizgi, aşağıya düz bir çizgi. bir. Bir tane daha çizelim. Buradan başladık, yukarıya değdik, aşağıya düz bir çizgi, buraya değince bıraktık. bir. Şimdi sıra sizde. Defterleri açın ve bir sayfa bir rakamı yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.